Allah'ım bizi haramlardan uzak eyle. Başkalarına el açtırma. Senin emirlerine karşı gelmekten muhafaza eyle. Bizlere doğru yolu göster. Cümlemizi darlıktan, bereketsizlikten, aldanmaktan ve aldatmaktan, hak yemekten, kul hakkına tecavüz etmekten muhafaza eyle. Bizleri açlık, yokluk, kıtlık, kuraklık, arazi ve semavi musibetlerden muhafaza et. Bizlere kanaat etmeyi, gönlü zengin, gözü tok olabilmeyi, hayırda yarışmayı, veren el olmayı nasip et. Allah'ım rızkımız gökte ise yere inir. Yer altında ise Yen yüzüne çıkar. Uzaksa yakınlaştır. Zorsa kolaylaştır. Rızkımızı temiz ve helalinden eyle. Bizleri nefsin’e uyarak kötülük işleyenlerden eyleme. İşlerimizi hayırlı ve bereketli eyle. Amin.